Her zaman Bosna Hersek'in yanında olan Türkiye bu defada yetimleri sevindirdi. Bosna Hersek'teki 100 yetime bisiklet, spor malzemesi ve kıyafet dağıtıldı.
Dünya Etnosporları Konfederasyonu Başkanı ve Okçular Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Bilal Erdoğan, Saraybosna'da düzenlenen törende Türkiye ile Bosna Hersek arasında yüzyıllar öncesine dayanan yakınlık bulunduğunu söyledi.
Bugün bu etkinliğe vesile olan Bilim Koleji'ne, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ne, yetimlere hizmet için, yetimlerin geleceği için yaptıkları bu güzel çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Saraybosna Eğitim Geliştirme Vakfı Başkanı Hasan Topaloğlu, yetimlere yapılan yardımların daha da artacağını belirtti.
Bu yılki kampanyamıza ilave olarak Yunus Emre Enstitümüzün de hediyelerini eklemiş olduk. Fiziksel gelişmelerine hem de fikri gelişmelerine katkı sunacak hediyelerimizi ilave etmiş olduk.
Bilal Erdoğan daha sonra adaşı olan Bilal Çavuşeviç'e bisikletini ve hediyelerini verdi. Ziyaretçiler okçu olunca rektörden öğrenciye herkes atış yapmak için sıraya girdi. Bilal Erdoğan tören sonrasında Uluslararası Saraybosna Üniversitesi öğrencileriyle bir araya geldi.
Sporda kendi sporlarımızla, müzikte kendi müziklerimizle, sanatta kendi sanatlarımızla yeniden buluşmalıyız ki kendi kimliğimizle geleceğe daha emin adımlarla yürüyebilelim. Çünkü toplumlar kimliklerinden soyutlandığı zaman, hafızaları kaybettirildiği zaman geleceğe dair kendilerine ait iddiaları olamaz. Ancak başka kültürlere hizmet edecek iddia sahibi olabilirler.
Öğrencilerin talebi ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı mezuniyet törenlerinde aralarında görmek oldu.